Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi yeni Legendary Alarm Clockman deneyeceğiz. Clockman'i ve Clock Spider deneyeceğiz. Bakalım. Tabi bu 24.000 alan vuruyor ama 24.000 alanla buraya geçebileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden Astro aldım. Bir tane Astro koyacağım. Bir tane Leblebi kameraman koyacağım. Leblebi Legendary. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Şunları hızlı bir şekilde geçeceğim. Diğer hesabım biliyorsunuz benim kaçak muz. İkimiz girdik bakalım oğlumla beraber. Nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Ben de ilk defa deniyorum da hemen aldım. Direkt videosunu çekmek istedim. Ya da geçemesek bile nereye kadar gidebileceğiz onu göreceğiz bakalım. Yani şu envanter ile benim ünitler ile. Ama şu Astro mükemmel ya, değil mi arkadaşlar? Astro harbi güzel ünit. Tek Astro deneyebilirim buraya ben. Astro seri bir şekilde geçeriz diye düşünüyorum. Bir de şey yapıyor ya, yavaşlatıyor ya. %60 yavaşlatma var. Ama adam geçti, geçiyor. Hemen depremimize koyalım. Bu da harika bir şey. Alan vuruyor ya, bu da güzel. Bu kaç? Alanı kaçmış bunun? Oo, 40. Nereye kadar gidebilir? Şuraya koyabilirim. Evet, buraya koymak istiyorum. 400'e konuyor, 800'e gelişiyor ve 500. Aslında fena bir başlangıç üniti değil ama yarım saniyede bir vuruyormuş. Hemen bir geliştirelim. Oo, Legendary'e göre 2400 mü? Yok artık. Clockman fotoğraf çekelim mi beraber? Şu şekilde diyeceğim. Dur, olmadı. Neyse, fotoğraf çekme zamanı değil. Şu an geliştiremiyoruz. Şunları bir geliştirim. Evet, böyle çekilebiliriz bak fotoğrafımızı.
Leblebi de arkada. Tamam, bu 2400'ü bunu geliştirsem mi acaba düşünüyorum da. Neyse, geliştireceğim, bizim düşüncemiz o. Diğer hesapla zaten <laughs> oğlum koymuş bile Legendary'yi. Acaba Astro koymadan bir denesek mi nereye kadar gidiyor diye. Ama Astrosuz zannetmiyorum ya. Astro. Oo, bunun alanı 55 ama 30'dan başlıyor. Bu nasıl bir alan böyle? Ama ilk baş sadece şu ortaya Astro'yu koyacağım. Bunu sadece yavaşlatmasını kullanacağım. Bir tane koyacağım onu. Lab'i geliştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Hemen çıkar çıkmaz zaten direkt yani oyunu bayağı bir oynadım şu Legendary'i almak için. Hemen alıp denemek için. İnşallah bakalım diğer ünitleri denemek nasip olur. Ama Ultimate çok süper görünüyor. Clockman İnşallah onu da denemeyi nasip eder, <laughs> nasip olur. Olmazsa da ilerleyen zamanlar deneriz. Ben Ultimate'i 200 kişide varken almıştım. Bakalım bunu kaç kişide varken alabileceğim. Onu da hep birlikte göreceğiz. Şunu bir tur geliştirmek istiyorum ben. Legendary'i hala koymadım çünkü Santalar önemli. Zaten diğer hesapta koyduk. Bunu bir daha geliştirdiğimizde yarı yarıya artıyor. Çok iyi aslında. Dur bakalım. Güzel bir sahne yapmışlar. Böyle geniş, ferah, değil mi? Bence uzun zamandır beklenen bir update'ti. Buna değmiş. Bence harika olmuş. Tabii upgraded Clockman'i de alabilirsek daha harika olacak. Bakalım. Hemen şunları geliştireceğim arkadaşlar. O yüzden bir şey koymuyorum çünkü diğer ünitler zaten tutuyor. Alanı 45 şimdi 10.000 vuruyor.
Üniti denemeden küçümsemek istemiyorum da. Acaba başarılı olur muyuz? Bakalım. Hep beraber göreceğiz. Şu level'i geliştirim. Şu 3 olsun. Şunu da bakacağım. Ama yavaştan oyuna dahil olsam iyi olacak. Çünkü bayağı zorlamaya başladılar. Az kaldı. Hemen az kaldı. Sonra evet, şimdiden sonra oyundayız. DGT'mizi de koyduk. Ama şu Legendary'yi bir geliştirmek istiyorum. Ne yaptı? 2500. Ama şeyle beraber 2000 vuruyor da DGTV ile beraber o kadar. Skip Wave ile geldik şimdiye kadar. Seri bir şekilde, hızlı bir şekilde hemen şunları geliştireceğim. Sonra arka arkaya hepsini, bütün legendary'leri koyacağım. Bakalım ne olacak. Şunu denemek için koydum. Sizce başarılı mı? Alarm Clockman nasıl? Ya bir legendary olarak bana göre fena değil. Biz Astro'muzu geliştirelim. Biz Clock Spider deneyecektik. Astro deniyoruz gibi oluyor şimdilik. Bakalım. Ortaya karışık yaptık. Bir level kaldı Astro'ya. Hemen az kaldı. Bu hani ilk seviyede bu kalemize fazla hasar veremiyor ya şeyler. Ünitler. Bunda hasar veriyor arkadaşlar. Ben bırakmıştım denerken. Bunda hasar veriyor ya. Bu kaç vuruyor? 100-100 vuruyor galiba. Öyle bir şey vurması lazım. Tamam, Astro'muzu geliştirdik. Bu da acaba şey gibi mi? Spider TV gibi üst üste koyabiliyoruz mu acaba?
Eğer konuyorsa şu DJ'nin etrafının hepsini koyduk mu 10 numara olur. Birinci update'i 1800. Allah nereye gitti o? İşte bunu <laughs> sevmiyorum ya. Al işte ara bul. <laughs> İşin yoksa ara bul artık. Tamam gelin artık gelin hadi neredesin? Şu arkadaki değil. Hı, bulduk. Neyse kaybetmeden hemen bunu geliştireceğim. 1800 mü demiştim? 1800'e geliştirdim. 4000 ikinci, üçüncü gelişiyor 4000'e. İlkini koyduk zaten. 7000. Çok iyi. 7000'e böyle yani 12-13 bini maxlanıyor yani. Santıları bile gerek yokmuş o kadar. Vallahi bence iyi. Geçen oyunda arkadaşım biri böyle karakter deniyoruz ya şey yazmış ya. Ne? Neving Team'en denedik falan dedim. Arkadaş şey demiş. Hani Green de var niye yalan söylüyorsun falan diye. Ve 33'teyiz. Ben tuvaletleri görmeden ölüyor ya bu kadar. Dedim ya küçümsemek gerekmiyor bazen. Küçümsemeden başta bakmak istedim. Ya baktım 24.000 vurunca alan hani dedim acaba geçemez miyiz diye bir tane daha sur almıştım yanıma. Nereye koyacağım ya şunu? Başaramadım, başaramadım. Heh. Hemen fulleniyor ya çok iyi. DHTV'nin yanına koymaya çalışıyorum da. Gerçi bu DHTV etkilemiyor herhalde. Aa bu yeni olduğu için DJ gerek yok bunda. Değil mi? Diğerlerini görünüyor bak.
Bunda ne leblebi kameraman görünüyor ne şey DJ buff veriyor. Buffsız duruyorlar şu an. 12.000. 12.000 aynen. Arkadaşlar bunu DGTV etkilemiyor. O yüzden herhangi bir yere koyacağım. Hiç zorlamayacağım. Hatta şu Astro'yu da ya da Astro'yu silmeyeyim ya. Astro çok çok para verdik, geliştirdik. Baksana adam her yerinden mavi ışık saçıyor. Kaç oldu? 12. Hı. Şununla 13. Oo, bayağı paramız kalacak. Nereye koymalıyım? Hı. Vallahi harika. Ben hiçbir şey görmüyorum şu an. O kadar rahat ki 14 dakika 35 saniye oldu. 42'deyiz. Bak 4 milyon canı var. Nasıl eriyor baksanıza. Bir de bu magnetler bak şey yapmıyor. Stunlayamıyor herhalde bu legendariye. Evet, o yüzden kazanıyor zaten. Dur bakalım bir bunun şeyi var ya bir de 50. Wave'de. Giant'ı. Bakalım o stunlayacak mı? Şu an 42 oldu. 3 tane daha koyacağım daha. Bak normalde bunlar stunlıyor ya şu magnetler. Evet arkadaşlar. Clock Spider stun yemiyor. Sizinle beraber ben denedim zaten. Daha öncesinde oyuna girmedim. İlk oyuna girişim harbi güzel. Hatta o 3 unit koymaya gerek bile yok ya satıp da. Ama alet yerini bulsun satalım.
Nereye koyalım? Nereye koyalım? Hadi artık ya, oyun bitti. Heh. Şu legendary'i bir tane daha koyacağım. Bunun özelliği yazmıyor. Düz bir şeye benziyor ama. He bak bu Liberation ve DigiTV'nin buff'larını alıyor bak. Ama şunlar almıyor. Çok rahat geçtik ya. Çok rahat. Yani legendary bu sahneyi böyle süper, bence harika. Sizce nasıl arkadaşlar? Yorumda yazarsanız sevinirim. Hem etkileşim olur. Bir de bugün aslında canım sıkıldı. Bugün yanlışlıkla birini 70K verdim. Games. Yani bütün emeğim böyle boşa gittiğinde çok üzülüyorum gerçekten de. Evet, bu da stunlamıyor diyeceğim. Neyin üstüne çıktı? Acaba Legendary mi yaptık ki? Çünkü bak Spider'ler buff şey yemiyor. 3 milyon 232 milyon 565 bin. Yok artık. Arkadaşlar 18 dakika 17 saniyede bitti. Bence harika oldu. Ben hediye gönderdiniz bana. O hediyelere bakacağım. Gönderen arkadaşlar teşekkür ederim. Hemen onları alıp beraber sonra videoyu sonlandıracağım. Like atarsanız, yorum yazarsanız gerçekten sevinirim. Biliyorsunuz ben telefondan oynuyorum. Yani telefondan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Daha mutlu olurum, emin olun. Ünit kalmadı arkadaşlar. 157 AHM. Bu aralar ünit veremeyeceğim dedim ya, 70K Games'im gerçekten de boşa gitti. Efes 1K abone oldun, hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim Efes.
Sat abone ol demiş. Evet, abone olun, like atın. Sat abi bunu en fazla yorum yapana ver demiş. Arkadaşlar en fazla yorum yapana tamam anca oncurdan Sad için bir tane bir arkadaşım vereceğim. Orada yazarsanız post ofisten gönderirim. 1K hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle beni düşünüyorsunuz ya gerçekten, gerçekten çok hoşuma gidiyor. İşte bu kuluğu alabilsek. Beni tanıyan arkadaşlara söylüyorum. İnternet sıkıntı olduğu için ben bazı şeyleri iyi yapamıyorum. Hani açamıyorum da. Ama şu Clone Ultimate'ini alıp video çekmek istiyorum gerçekten de. Abi Grid için çok teşekkür ederim demiş partici. Seviliyorsunuz. O gün demiştim göndereceğim diye. Retro Özel kameraman göndermiş. King. Abi geçen en az kasanı gönderin demiştim. Bu kısmetmiş. İnşallah partner olursun abi demiş. Çok çok teşekkür ederim Games ve Red Laser'in için. Arkadaşlar amacımız zaten partner olmak. İnşallah oyun bizi duyar. Hepiniz beni biliyorsunuz zaten. Umarım oluruz. Olursak da çok sevinirim. 11 Games göndermiş de Miko. Arkadaşlar bu ne diyor? Sen diyor hayalim diyor. Synox sen benim hayalim. Bu kanal mı diyor, ne diyor? Onu anlamadım. Neyse bunu Türkçe <laughs> tercümanlığını yaparsanız sevinirim. Biz beklemek update yayın sen diyor Efes. Maalesef açamadım. Ama şu legenderleri denedik şimdi. Diğer o mistik ve diğer gelen ünitleri tek tek deneyeceğim. Bakalım umarım güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz. Elimden geleni yapıyorum. Allah'a emanet olun. Like atarsanız sevinirim. Like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.